Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son zorluğu biraz arttırmıştık. Yeni kolonistler almıştık yanımıza. Şuralara yeni odalar atmaya çalışıyorduk kolonistler geldiği için. Ve gen çıkarıyorduk. Artık düzenli olarak milletin genini çıkaracağız. Ve araştırmadan da şu imalatı araştırıyorduk. Bu bittiği zaman şu zıplama çantasını araştıracağım. Locust zırhı diye bir şey mi geliyormuş? Ha, bunu açmak için ama keşif zırhını açmak gerekiyormuş. Tamam. Ya mesela Hulk gövdesi diye bir gen satıyor bu adamlar ama bu genin ne işe yaradığı yazmıyor abi. Ha bak şurada varmış. Ha bu şey mi ya? Bu bazı gövdeler değişiyordu ya karakter yaparken. Ha o işe yarıyor ha, o zaman gereksiz. Aa bu sakin genini alınca sakin oluyormuş. Böyle her durumda soğukkanlılık geni gibi bir şey yani bu. Bunu alayım o zaman ya. Bizdeki bu unhappy geni var ya abi, bunu satacağım ya. Kötümser oluyorlarmış. Xavi şununla konuş da bu almak istiyordu herhalde. Bendeki bu unhappy genini vereyim sana. Daha yavaş iyileşen bir gen var. Onu da vereyim. Bunlar o kadar boş genler ki. Ya bunların bir şeyleri dengeli olması lazım. Yani çok fazla gen verdiğin zaman birisine çok acıkıyor, çok yemek yiyor ya. Kötü olan özelliğin de onu düşürüyor olması lazım ama öyle bir şey de olmuyor yani. Aa bak mesela bu düşürüyormuş. Düşüren de varmış, tamam. Bizim bu yavaş iyileştiren düşürüyor mu hocam? Yok, veriyor. 2 tane arttırıyor. <laughs> Hem kötüsün hem de artı kötü özelliğim var yani. Bu da 3 arttırıyormuş. Ya bizde şu anda iyi özellikler var. Bir de eksi veriyor bak bu. Taşıyıcılar, madenciler, işçiler için falan bu iyi. Madenciliği arttıran bir şey var, o da iyi. Ha bak zorluğu da buradan ayarlıyormuşuz ya. Doğru. Yani bak şuradan seçiyormuşuz. Mesela kan ve toz dediğim zaman tehdit boyutu %155 oluyormuş. Hastalık sıklığı, gıda zehirlenme sıklığı biraz artıyormuş. Böcek doğum hızı %100 diyor mesela. Bu hayatta kalma dersen bu yine %100. Barışçıl dediğinde iyice düşüyorlar bak. Aslında şu kan ve tozla bunun arasında biraz fark varmış ya. Kan ve tozla hasat getirisi de düşüyormuş. Oyun zorlaşsın diye ticari dezavantaj falan ekleniyormuş. Ticari dezavantaj niye ekleniyor abi? Bu nasıl bir zorluk tipi? Kan ve toz olsun ama biraz düzeltelim kendimize göre. Düşman düşürüldüğünde ölümü %100 diyor bunda. Normalde kaçmış abi? Bu normalde de %100. Macera falan hep %100 diyor. Peki. Ticari dezavantajı kız. Şunları da standart yap hocam yani. Bunları niye şey yapıyorsun? Zorluk böyle arttırılmaz. Enfeksiyon şansı %100. Tamam, bunlar böyle durabilir. Derin sondaj istilaları %100 olmuş. Böcek doğum hızını da 90'a kıs. Oradan verdiğimiz kolaylığı da tehdit boyutunu 170'e getirerek dengeleyelim. Hadi bakalım. Kafada öyle bir denge kurdum yani. Evet, bir de Furkan sorunumuz var tabi. Furkan'a da biz uyuşturucu politikalarından günde bir tane kullan diye vermiştik öyle mutlu oluyor diye. Onu düzeltelim abi. Sosyal uyuşturucular olsun. Belki yeniden kalktığında biz emir vermedik diye kullanmaz. Belki de bırakmak istiyor. Biz zorluyoruz onu içmeye. Bunlara da yolladığım şeylere göre ilişki değerleri değişiyormuş. Ben bunları yaya yolluyordum ya. Daha da beni sevsinler diye. Bu bazı şeyleri yollayınca değişiyormuş da bunlar yayo ister ya. Bunlar her şeyi istiyor abi.
Bu okulu da değiştireceğim. <laughs> Köy okulu gibi olmayacak artık. Ya milletten şansımızı deneyeceğiz ya. Ne gen çıkar diye. Mesela Bilge Atilla seni yatırmış mıydık daha önce? Şu anda Bilge Atilla yatırmayalım. Baco gel mesela yat. Şuradan bir genini çıkaralım. Hatta bu aletten bir tane de karşısına yapabiliriz. Şu taretleri bitirin tabi de. Taretleri niye yapmıyoruz? Sıla çelik var, bileşen var. Bileşen çok yok ya. İmalata geçsek de çelik de bileşen bassak diyeceğim. Çelik de yok ki. Çelik şuradan bir yerden çıkarıyordum ben. Nereden çıkarıyordum? Ha, buradan çıkarıyoruz bak çeliği yavaş yavaş. Bir de şuradaki çelikleri almamışlardır büyük ihtimal diyecektim. Bunları almışlar, bitirmişler. Vay vay vay, tehlike. Çelik sıkıntısı. Şurada çelik var. Şuradaki çeliği alın. Şunları almıyorum. Burası düşer çünkü. Çelik bir yere daha düşmüştü hocam. Gökyüzünden bir yere daha düşmüştü hatırlıyorum. Ona da denk geliriz bir ara ya. Şu dağı kazın mesela. Güçlü anıt yapar mısınız 12 onur karşılığında diyor. Bunu kabul etmem lazım. Bu arada birine bir ameliyat mı yapıyorlar lan? Ha, şunun kanı çıkarılıyordu. Bunların bacaklarını <laughs> kesmeyeceğim abi. Olmayacak öyle bir şey. 12 onur karşılığında kabul etmem lazım bunu. Çünkü Morty'nin level alması lazım ki bazı yetenekleri kullanabilsin. Kapsülü vardı. Çok maliyetli bir şey olacak evet. Nereye vardı abi kapsül? Bunun ama zeminini meminini bir şeyle ayarlayabiliyorduk ya. Bunu bak getirin abi. Nereye kurun? Şu tarafa kurun, tamam. Bunu sonradan yıkacağız. Oradaki ağacı etkiliyormuş da ağaç hiç umurumda değilsin şu anda. Kusura bakmayacağım. Şuraya atın bunu. Bunun neyini ayarlıyorduk ya? Onu yazmıştınız. Zeminini farklı, duvarını odundan, modundan, bambudan bir şeyden ayarlayabiliyorduk herhalde. Sadece zemin mi istiyordu? Öyle bir şey istiyordu galiba. Kartalcan getiriyor, şunu bir şuraya atsın. Burada duvarı bambudan atabiliyor muyuz hocam? Duvarı bambudan atıyorsam bambum var mı lan? Bambum yok. Bambum burada var. Bambu ekelim. Bambuyu harbi ekelim. Bak bambudan at abi şu duvarları. Katmanlı yollamışlar bu sefer, enteresan olmuş. Kapıları da tabii kapıları. Kapıları da bambudan at abi. Sütunları yapacak bir şey yok. Sütunları mesela granitten var mı granit bende? Var. Sütunları granitten atalım. Lan ne çok sütun varmış lan. Bir yerde daha sütun mu var abi kaçırdım. Ha, şuralarda da varmış. Layit'i de hadi atalım. Masaları mermerden atabiliriz. Zeminleri zaten mermer atacağız şimdi. Masaları bambu atabiliyor muyduk? Aa, masaları bambu atabiliyormuşuz. Layit'i de bambu atarız o zaman. Abi bunu da bambudan atabiliyorum. Her şeyi bambudan atınca bambu kalmayacak tabii. Bambu şu an kaç tane var ona göre? 2800 yeter yeter. Zemini yapacak bir şey yok. Zemini mermerden atacağız. Güzel. Burayı bir halledin abi. Burayı hallederken tabii bambu ekmemiz lazım. Şuradaki ekinleri arttırdım iyice. Bunlar da geliyor. Bambuyu şuradaki verimli arazi var ya, buraya ekelim diyeceğim. Bu hayvanlar yemeye kalkacak. Bunun etrafını çitleyeyim bari. Hadi bakalım. Morty'nin yani şu aşk iksirini falan bir kullanması lazım. Milleti bir şey yapalım yani. Birbirine aşık edelim tekrar. Egze senin inşaata bir verdim. Şuralara bir koştur bakalım sen de. Oo, buradan altın ve bileşen bulunmuş. Sen ne diyorsun? Hemen toplayın. <laughs> Burası var ya bir yanacak cayır cayır bambudan olduğu için. Sıcak hava dalgası geldi. Bak bu kötü oldu. Pasif soğutucu atmamız lazım. Bak buraya bir tane at. Odalara atamıyoruz. Sıcak hava dalgasını nasıl engelleyeceğiz o zaman? Şunları kapatınca da Bir şey fark etmiyor ya. Bunlar zaten 20 derece ayarlı ya. Ya bunlara çok sıkıntı olmuyor. Yani gidiyorlar kendileri, hava çok sıcak olduğu zaman şuraya girip şurada bekliyorlar soğumayı da. Yine de atalım tabii bunlardan diyeceğim. Bir anda bambular buraya kaymış olacak. Burasının ısısı artacak. Ha, pasif soğutucular sayesinde 35 dereceye falan düşürebildik şuralara. O 35'te ağlamazlar. Egze şurayı da yapıver. Baco. Burası 47 derece. Baco yemeğini ye de şurayı yapıver. Bahadır uyuyormuş. Bahadır kalk da şurayı yap bakalım. Burada çok kullanılıyor. Bir de buraya iki tane atılması gerekecek ya şunların odasını. O da sıkıntı. Abi bak şurada iki tane var. Ha bu acaba burada olduğu için mi ya? Bunu da buraya mı almak lazım? Şuraların sıcaklığı 42. Şunun olduğu oda 17. 41. Alt tarafta ise sıcaklıklar 30. Ne abi burası güney cephesi mi yani? Savaş tedarikçisi diyor. Bunda en azından bir 30 tane falan bileşen vardır herhalde değil mi Morty? Şeyin bahçenin tam ortasında duran iletişim panelinden bir konuşsana. 9 tane varmış. Yazıklar olsun. Ya yollarımızı istiyorlar. Katafrakt zırhı vereyim sana diyor. He. Ben de yine ana epigeni mi çıkmış abi? Ver gitsin şunu ya. Şu biraların tamamını vereyim de para versin bana. Yani 1500 var. Senden ne alabilirim? Alacağım bir şey yok senden ya. Kabul, paran gelsin. Para da önemli. Şimdi şunun içine. Bunun içinde de yüklemişim bayağı bir şey ya. <laughs> Yayo mayo var, bir şey yok. Doğru, bunları yollayayım abi. Kapsül tamamen yüklenmedi. 3 tane bira eksik. Onları kaldır. Aramız kaç abi bizim bunlarla? Artı 11. Bunu yolladığımızda artı 20 geliyor sadece. Çok az geliyor ama gitsin. Gereksiz şeyleri de yolluyorum böyle. Bunun içine de yükle abi. Ne yüklüyoruz bunun içine şimdi? Ya bol bol güzel yemeğimiz var ya. Bu güzel yemek değerli bir şey bir de. 13 tane yükle. Yayoları yükle. <laughs> Yanında şey yolluyormuşum değil mi? Toksik atıklardan yolluyormuş. Daha sonra bunlara bir tane böbrek yollayacağız. Bizde iki tane var. Birini bunlara veriyoruz şimdi. Ağırlık bayağı düşük, bir şeyler daha koyulabilir de. Ne koysak gereksiz olacak. Bunun da bize bir artı 30 getirmesini bekliyorum. Kaç olur? 60 falan olur. İşte bir şeyler koymam lazım. Şunları önemsiyorlar mı acaba? Mesela flash bombasını yolla. Bize dandik dundik kıyafetler var abi. Bu kıyafetleri yollayalım. <laughs> Envanterdeki gereksiz şeyleri de böyle atıyoruz. Tamam, bunları yükleyin atalım. Burası da yavaş yavaş tamamlanıyor. Kartalcan ve Samet Yılmaz kavga etmişler. Oğlum buradan ne bileşen çıkmış lan? Şunları alın alın da şu taretleri niye yapmıyorsunuz bak. Bak mesela bunun güneş çarpması vardı %40. Hemen buradan geldi. Şurada biraz durdu. Kendine geldi gidiyor. Tabi eksi bir moral cezası olarak bize dönecek bunlar ama olsun. Taşıma kapsüllerine olan yükleme bitirilmiş. Buraya bunu yolladığımızda artı 27 geliyor. Artık kalanını da sonra hallederiz ya. 58 oldu zaten aramız. Bana karşı doğal iyi niyetleri çok düşük. Doğal düşman olarak görüyorlar beni. Atan! Atan gel de sen yat bakalım buraya. Bir de senden bir gen çıkaralım. Anda güzel genler var bak, 3 tane. Bunları birine enjekte edeceğiz bir ara. Kartalcan şaşkınlığa girmiş. Kartalcan gel bakalım buraya yat. Samet Yılmaz sen de gel buraya yat. Sizden de bir genleri çıkaralım. Bu 5 tane mi alıyordu abi maksimum? 4 tane alıyormuş. Bundan bir tane daha atmamız lazım yani. Şuraya bir tane daha atsın. Gen bankası bunlar. Genler bozulmasın diye. Furkan'ın bırakması %90'a gelmiş. Hadi Furkan. Şimdi Atahan ve Bilge kapışıyor ya.
Hadi bakalım Kartalcan'dan ne geni çıkacak? Abi düşük kültür geni çıktı. -4 kültür veriyor. İçinde bir de standart vücut tipi geni çıktı. <laughs> Yani bunu almayın. Ya da bunu alın satalım hadi. Senden ne çıktı Samet? Bundan da yavaş çalışan şeyi çıktı abi. Öğrenme faktörü %50 düşüyormuş. Ha, iyi bir şey çıkmıyor mu sizden ya? Yani bambu ucu ucuna yetti abi. Şimdi sadece mermer zeminler kaldı. Buralara yıldırımlar düşüyor. Dikkat edin. Dikkat edin, çarpılmayın. Ya yakıyor burayı var ya, bayağı da yayılıyor lan şu tarafta da. Oo, toplanmış şerbetçi otlarım gidiyor. Sıcak hava dalgası geçtiğine göre şunları yıkabilirsiniz. İnsan avcısı sürüsü geliyormuş buradan. 17 tane raptor geliyor. Ha. Abi hemen meklerimizi hayvan alanına veriyoruz. Bak inşaatçımı yanlışlıkla vermeyi unutmuşum. Bak hep burada durmuş. Yoksa inşaata yardımcı olurdu. Bizimkileri de alan 1'e veriyoruz tabii ki. Herkes hemen buraya gelsin. Bak şunların hızlıca gelmesi lazım. Bunlar daha hızlı geliyor. Çabuk. Çabuk geçin oradan. Tamam güzel. Bunlar şimdi burada kaldılar ya. Bizimkileri bir şuraya getirirsem belki bir uyanırlar. Şu taraftan dolanmaya çalışırlar diyecektim. Gelenler var mı? Yok. Bir iki zeki geliyor gibiydi. Bahadır. Şuraya bir gel de bir kendini göster. Kokunu alır şimdi bunlar. Alamıyorlar. Şuraya gel. Ya buranın içinde de yaşarım ben. 5 gün sonra zaten ölüyorlar da. Hocam gelin de. Yok bunların beyinler durdu. Bahadır'ı o kadar gösteriyorum yine çakamadılar Bahadır. Neyse o zaman dönelim ya. Aa bir tanesi gelmiş buraya ölmüş bak. Baco'da şaşkınlık çıktı. İşte böyle sıkıntılardan dolayı bunlar dışarı çıkacaklar. Dışarı çıktıklarında da bizimkileri öldürecekler tabi. Twain öfke nöbeti geçiriyor mesela. Neye saldırıyorsun Twain? Ototareti yok edeceksin ha. Ototaret. Tutuklayın abi şunu. Yani şöyle yapabiliriz. Bunu tutuklarız hemen. Hemen bunu da tutuklarız. Yani isyan eden herkesi şu an tutuklayarak bu durumu çözmeye çalışabiliriz. Abi şu taraftan bak, bu adamı iyice yanınıza kadar soktum bak. Artık ayıkın da gelin diye uğraşıyorum, yok. Bilge Atilla kendi takılıyor burada. Eren T şimdi öfke nöbeti geçiriyor. Bunlar burada tuttukça öfke nöbeti geçiriyorlar. Mermer duvara saldırıyormuş. Kartalcan şunu tutukla. Ulan güzel silah olan herkesi tutukladık ha. 3 tane saldırı tüfeği olanı tutuklamışız yani. Neyse abi serbestsiniz o zaman. Yani saldım bizimkilere. Bunların sağlığında yazıyor bak burada 4.6 gün içinde ölecek diye. Ha bak geliyor musunuz buradan? Bak buradan geliyor gibi yapacaksanız ben buraya bak çekiyorum bizimkilerden birini. Gelin diye. Gelmiyorsunuz. Şimdiye kokuyu almış olmanız lazım. Bak Samet Yılmaz'ı ta buraya kadar çektim bak. Şu an riske atıyorum bak onu. Hop geri dön abi. Aa lan buraya gelmişler. Şurada yakaladılar bizimkini ya. Bak hiç beklemediğimiz bir anda yakalandı, görüyor musun? Neyse en azından bizimkiler buraya gelsin. Kaç saati var şimdi? 9 saati var. İyi bari şuradan geçiyorlar ya. Baco gel şu silahı kuşan. Twain gel şu silahını kuşan. Of of of. Samet Yılmaz yürüyecek durumda diyor. Samet yapma. Saldırma onlara orada. Durduk yere şunlarla VS'ye giriyor. Canı daha da gidecek. 6 saate düştü, inanılmaz ya. Artık bir kurtarma operasyonu gerekiyor. Derken 6 saatte duruyor. Şuraya geçin şuraya, taretler sizi vurmasın.
Geliyorlar bak, akın akın geliyorlar şu anda. İyice yaklaşmışlar da ha. Hop, el bombası mı o? Enteresan. İsmail hemen stabilize ediyorsun Samet'i. Diğerleri serbest. Bunlar kalkabilecek vaziyetteler mi? 2 saat diyor. 3 saat. 5 saat. 6 saat. Yok, kalkamaz bunlar. Taşıma kapsülüyle kokonat gelmiş buraya, alalım. Aa, burada yaşayan bir Raptor varmış. İsmail gelsene. Şu an taşıma robotumla Raptor dövüşüyorlar. Bayılttı onu orada. Raptor'ın canı da gitmemiş ha. Kapıyı açık tut da şuradan geçsin ya. Gel. Bak bak bak, vuracak şimdi ya. İyi bari. Bahattin, Bahattin hemen uyanıyorsun bak, bu robotunu kurtarıyorsun. Biz sana emrini vermesek sen umursamıyorsun robotları. Güzel. İmalat araştırması da bittiğine göre zıplama çantasına geçebiliriz artık. Bu araştırmayla beraber ne geldi bize? Üretim tezgahı geldi. Şuradan şoklayan yani enerji silahlarını ve şu silah eklentisini açabiliyoruz. Daha vuruşu daha isabetli hale getiren bir eklentiyi. Biyoniği açmış olduk. Şu genetik için arkogenetiği açmış olduk. Ve tabii ki zırhları açmış olduk. Zıplama çantasıyla beraber Locust zırhı da gelecek. Ama koruması aşırı iyi değil aslında bunun ya. Keşif zırhı daha iyi mesela. Yok, zıplama çantasıyla zaten zıplama roketi açılıyor, güzel. Şurası da bitmek üzere, birkaç tane zemin kaldı sadece. Ondan sonra Morty'ye şuradaki aşk aşıla yeteneğini verebileceğiz. Furkan kalkmış. Furkan uyanmışsın. Artık kullanmayacaksın büyük ihtimalle. Değil mi? Poker oynamaya gidiyor. Oyna bakalım. Sana var ya birinden bir mutluluk geni falan öyle bir şey çıkartayım, ondan vereceğim sana. Seni tekrar hayata döndüreceğiz. Bak kimsenin sana bir inancı kalmadı. Çok az kişinin var. Artık kendine gel. Bak bu bazı bak şu 2-3 kişiye bir iş verdiğin zaman mesela Morty burada bitmemiş protez bacağını bırakmış, tamam mı? Kendisi başka bir işe geçmiş. Şimdi bir işini bitirmeden niye başka bir işe geçiyorsun kardeşim? Köyde bambu kalmadı. Buna mesela niye malzeme götürülmüyor? Bahadır şunu bir halletsene. Şuralara otomatik kapı istiyorum. Rayla gel, şu enerji silahı var ya, bu enerji silahını al. Anıt tamamlandı diyor, güzel. Yardımcı serenomisi için kabul ediyoruz tabii ki. Geliyorlar şimdi bir serenomi için. Morty'ye ünvanını verecekler. Şimdi Rayla sende çanta da vardı. Rayla sen çantanı niye çıkarıyorsun ya? Zırh olunca çanta giyilmiyor mu acaba? Kim aldı o? Mesela Emircan'da çanta var, tamam mı? Emircan çantayı sen bırakırsan eğer. Rayla da gelip bu çantayı kuşanırsa. Neyse Egze, seni yollayacağım tekrar. Yanına para verip de. Belki oradan hani hoşumuza giden bir şeyler olur. Bir gen olur. Onları almak için. Yanına silah da verdim. Dönerken belki başına bir şey gelir diye. Kaliteli yemeğimiz gözükmüyor. Çünkü yemek alıyorlardı. Herkesi şöyle bir seç de ondan sonra bir yollayalım. Artık gözüküyor tabii ki.
Şu yemekten ver bir 10 tane. Yayo var mı hocam? 120 yayo var. 120'sini de ver. Bira varmış 84. Biraları da ver. Bunları sattığımda zaten çok sağlam para gelir. Ben sana yine de 1500 gümüş daha veriyorum. Yani sağlam bir alımla dönebilirsin hani oradan. Ya da yolda bütün mal varlığımızı kaptırabiliriz. Dikkatli olmalısın. İlacı unutmayayım. Hemen şuradan bir de ilaç vereyim sana şöyle. Güzel güzel. Kabul. Hadi atla bakalım buraya. Serenomi için geldiler. Morty neredesin? Hemen şunlarla törene başlayalım. Hadi bakalım. Millet bizimkiler izliyor bak çantalarla, mavi mavi kasklarla. Diğerleri de etrafta dolaşıp duruyorlar ha. <laughs> Bizimkiler şu an ne oluyor lan diye izliyor. Furkan tahta oturmuş o sırada. İlle bir sorun çıkaracak ya bu adam. Yardımcı ünvanı kazandı. Güzel. Şimdi yardımcı ünvanıyla beraber Morty sana bir yetenek geldi mi? Solar iğne deliği gelmiş. Bir ışınlanma portalı oluşturun. Çevreyi aydınlatır. Işık mı saçıyor abi bu? Sinirsel ısı boşalt varmış ama Morty ben senden şurada bir yerde bizim bir aşk şeyimiz vardı bak, şimşek de. Sen bu şimşeği zaten öğrenemiyorsun büyük ihtimalle değil mi? Senin yeteneğin şu an yetmiyor. Ama burada bir yerde bir aşk vardı. Ona yetebilir senin yeteneğin. Şu muydu? Aynen. Aa, yine yeterince yüksek değil diyor ya. İnanılmaz. Bir üst seviye istiyor demek. Bir görevi daha kabul ederiz. Onu da hallederiz ya. Bu şimdi belli bir süre yıkılırsa ne olacak abi? Eğer ki bu bir zarar görürse diyor, düşmüş egemenlikle aranız 10 puan düşermiş. Peki. Tören de nötr olmuş. Bazı ögeler kullanılmaz hale geldiğinden yükleme tamamlanamıyor dedi de tamam tamamlamışsın. Rayla sen atla bunun içine. Bunlar kiloyu mu aştı acaba? Ne oldu? Sen ne yapıyorsun şu anda? Geziniyor. Gezinme. Niye binemiyor ya buna? Gümüşün bir 600 tanesini kaldır bakayım. Biranın tamamını kaldır. Oğlum buna niye binmiyorsun ya? Bozuldu mu? Yemek mi bozuldu? Yüklemeye bir iptal et bakayım. Beni çıldırtacak ya. Nereye gidiyorsun? Şunu yüklemeye gidiyorsun. Tamam baştan yükletiyorum bak şimdi. Yine geziniyor, içine binmiyor ya. Hah, bindi sonunda. Hocam seni şuraya fırlatalım. Hatta artık buraya da gidebilirsin. Buraya gidip gelmek kaç gün sürüyor? Bunlar daha gelişmiş çünkü. Buraya gidip gelme işi 1,5 gün sürüyormuş. 1,5 gün sıkıntı. 1,5 gün sıkıntı. Tek başına sıkıntı. Ama sen bu görevi yapabilecek kabiliyette bir insansın. Hadi bakayım burayı ziyaret et. Yeni tarafsızları. Sağ salim buraya ulaştın. Ticaret diyelim. Hocam size yayolarımı tabii ki veriyorum. Biraları veriyorum. Siz bana 2100 ödüyorsunuz. SMG falan üzerimde duracak tabii. Şimdi sizden 33 bileşen mis gibi. Görünmezlik veren veriyormuş. Odaklan. Bunları yetmiyor zaten bizim levelde. Hocam sende değecek bir şey yok gibi ya. Boşuna mı geldik buraya yoksa? He? Öyle hissettim bir anda. Olmadı bak bu. Güzel yemeğinden ver. Yolda benimki acıkır macıkır şimdi. Şu Guji'den ver. Biri saldırırsa içerim dalarım yapıştırırım. Bak şu kapsülden ver abi. Bu kapsül bazı genetik şeyler için gerekiyordu. Sadece başkalarından, tüccarlardan alabilirsin diyordu. Aldık. Sen bir yakın dövüşçüsün. Sana plazma kılıcı vermek isterdim ama paramız yok. Haydi kabul bakalım. 62 oldu aramızda. Şuraya dön. Yol üzerinden hızlıca kaptırırsın. Şu nehirde biraz şurada yavaşlarsın ama yetişirsin yetişirsin. Sen de asker takımı çağırma özelliği veriyorum Morty'ye. Saldırı maldırı tehlikeli bir şey olursa asker takımını çağırırız. Mermer bloğu da yapmaya devam ediyorsak şuradaki zeminleri de bir mermerle değiştirelim ya. Tamamen şöyle mermere yayıldığı zaman iyice güzel gözüküyor. Bak şurası koridor. Şurası da koridor da şu okulu yıkacağız. Buraya yeni okul gelecek. Şuraları da şöyle bir at bakalım.
Morty bu arada sen kendine şu tahta alıyorsun, tamam mı? Hadi bak. Şu toksiklerin sayısı da artmış ama hemen dibine şundan kurduğum için bir zehir dumanı salgılayamıyorlar abi. Bu hemen yok ediyor onları. Sadece birazcık depomuzda olduğunda onları yollarız geçeriz ya şeye. Bizim hep yolladığımız birileri vardı ya ona. <laughs> Onlar bu sefer böyle bir 50 kişi gelecek gibi hissediyorum abi. Yeter ulan, bizim bu sorunu aşmamız lazım. Bu herif bizi öldürecek diye. Bak burada oluşup duruyor. Şu ya yok ediyor ya da bu yok ederken yanına da oluşturuyor falan. Bahattin boştaymış. Bahattin niye boştasın? Ay, bir an kol bacak mı yok zannettim de bira içmeye gidiyormuş şimdi. Onları satacağız diye yaptık. Satacağız diye. Üretim tezgahı bak. Üretim tezgahı basmamız lazım. Ya buraya araştırma odası yapacağım için şimdi bunu atmak istemiyorum buraya. Şuraya da üretim tezgahı için burası da küçük. Üretim tezgahı odası hemen şuraya gelebilir. Bir anda. Aynen. Depo da şurada zaten. Diğer depo da burada. Deponun da yakınında. İyi olur. Mekanoid kovanı geliyormuş. Hadi bakalım. 9 tane mi geliyor sadece? Başka bir yerden yok değil mi? Hem de direkt olarak buradan geliyor olmaları da bir ayrı bir sıkıntıymış abi. Şuraya bir geçin. Bahadır'ın bir silahı yok. Bahadır koşup o silahı alabilir mi? Alamaz. EMP var mı bizde abi? Şurada güzel silah var da. Bahadır o bize bir EMP bomba atarı vardı abi. Kimde lan o? Onun birinde olduğuna eminim abi. Bir aralar Mustafa'ya veriyorduk onu. RNT'de silah yok mesela. RNT gelip şunu kuşansın. EMP bomba atarı kimdeyse belli değil ya. Silah kaybetmişler. Bahadır gelip şu EMP'nin bombasını kuşansana. Bizim mekler hayvan alanına gidin. Bunlar şu anda geziyor konumundalardı. Geliyorlar. Bambu yetmemişti. Allah'tan varmış ki atmışlar yani. Bak bak duvar yıkmaya çalışıyor şuradan. Yanlış yere yıkıyorsun. Termit. Çok güzel abi. Parçala. Parçala robotlara ateş etmelerine izin verme. Verme. Bak şu anda bizden silah kullanmayanlar var. Twain şu öne geç. Emircan şu öne geç. Şunları düşürün abi. Asıl tehlike bunlar. Asıl tehlike bunlar. Aralıktan sıkmaya başladı hatta. Onların düşürülmesi lazım. Kaç canı var bunun? 68 canı var abi. Yapıştır şunu, düşürün. Şunun acil düşürülmesi lazım. Bak bizimkileri vuruyor. Yakın dövüş. Kartalcan yakın dövüş. Şavi yakın dövüş de şu arkaya bir geçin abi. Of. Twain orada çat çat diye yedi var ya. 3 tane var. Şu öndeki düştü. Arkadaki de düşmek üzere. Termiti zaten alırız şimdi. Vur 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 vur. Bazılarının menzili yetmiyor bizdekilerin ya. Güzel abi. Şunu da yiyoruz şimdi. 70 canı kaldı. Çok güzel, çok güzel. Helal olsun. Bunu aldık şimdi. Sen ne yapacaksın tek başına? Abi Kartalcan, Atan, siz üçünüz yakın dövüşüne bir girişin bakalım ya. Diğerleri serbest. Şuna şu an yakından dalıyorlar.
Hemen öldürdük. Ya bir tane çelik taretimiz gitmiş oldu bu saldırıda, bir şey olmadı. Egze sen ne yaptın? 0.5 günlük yer yol kalmış. Güzel. Buraya da üretim tezgahını atıyoruz. Artık bileşen basabileceğiz. Şuralara da zeminler atmışlar bayağı. Zeminler atılınca böyle bir köy biraz daha güzel duruyor yani. Güzel. Baco bunu da yaptığına göre şunlara atıkları bir yükleyin. 50 tanesini yükleyin abi. Yine 24 tane kalıyor bize. İsmail sen gel, senin geni bir kez daha çıkaralım. Senden güzel bir şey düşecek ben eminim. Genleri sağlam ya İsmail. Swain üzgün üzgün dolaşıyormuş. Güzel. Egze geldi abi. Yanında bayağı bir bileşenle. 5 tane köle taşıyan bir köleci bizden yardım istiyormuş. Gemisi bizim Gondor'a düşecekmiş. İstiyorsan diyor o köleleri alabilirsin. Köleciyi falan köle edebilirsin diyor. Tabii ki de bu görevi kabul ediyoruz. Gelsinler. Şunları bir yüklemeyi bitirseniz keşke. Hızlıca. Zorla size bunları yaptırtmak istemiyorum ama bunların yollanması lazım. Hemen bölgeye gidiyoruz. Bak buraya düşmüşler. Ha ben bunlara saldırmam mı gerekiyor? Ha, bunlar düşman olarak geldiler ha. Bunlar nasıl köle oğlum? 6 kişi. Bu geminin etrafında takılacaklar belli ki. Çarlar nasıl? Genler nasıl abi? Bak bunun genleri iyi. Bu vampir çünkü. Bu elebaşları bu bunların. Diğerlerinin ya genleri gözükmüyor bende şu anda. Ya da bu kadar. Düz insan belki de o yüzden. Bizimkilerin bir alanını alan bir verelim. Meklere de yollamayalım. Onlar da alan bir olsun. Ah bunlar bana saldırıya geliyorlar. Lan ne yüzle lan? Soğutucuya saldırıyorlarmış şu anda da. Şu taraftan geçecekseniz falan patlarsınız zaten. Neye sıkıyor lan? Oha buradan içeri girmişler. Sizi kim içeri aldı lan? Hemen kalkın şuraya gelin abi. Şuradan geçenleri bir vurun. Mekler bir hayvan alanına doğru geri çekilin. Şuradan gelecek var bir tane. Bizim taretler sıkıyor. Buralara bir de yangın çıkartıyorlar ya. Baco senin menzil bunlara yeter ya. Şuna bir sıksana. Patlıyor patlıyor. Ha gitti aptal. Düştü. Yukarıdakiler, yukarıdan gelen de düşmüş. Vampir miydin sen? Aynen. Atan onları söndür aynen. Bu şuraları yakıyor ya. Ulan sen... Ne oldu lan? Bir şey oldu orada. Oo. İçeriye de bir 3 kişi düştü. Burayı da bunlar yakar şimdi. Şu etrafı yakan kaçıyor kaçıyor da. Hocam senin madencilik var, yakın dövüş, savaşçılık var. 2 saat içinde öleceksin. İsmail Benli'nin genini çıkarıyoruz şu anda. O burada yok. Eren senin silah kullanımın da iyi. Tıpın da varmış. Atan sen şunu stabilize et. Bizim diğerlere hemen şu tarafa doğru bir gelin abi. Buradan yayoları falan çektiler. Kartalcan ve Egze'nin yakın dövüşten bunlara girişeceğini izleyeceğiz şimdi. Hatta bir tane Halber'de olan kimdi? Atahan dedim Halber'de olan. Bak burada yıkıyorlar şu anda. Samet Yılmaz sen şu tarafa gel. Kartalcan ve Egze. İçeriye girin, şuna dalın abi. Samet gelip şuna yakından saldır. Kartalcan senin içeri dalman lazım. Şuraya girmen lazım.
Ya onları yıkmayın abi. Onları yıkmanız bir işe yaramayacak sizin yani. Şöyle bir geri çekil. Sen de geri çekil. Bu bir gelsin buraya. İçeri de alamıyoruz. Şavi. Şuna yakından saldırsana. Şuradan geç ama. Şuradan geç. Yukarıda düşen arkadaşlar ne olmuş? Bir tanesi 3 saati kalmış birinin. Erente. Koşup da bunu stabilize edebilirsen et. Bahadır. Sen de diğerini stabilize edebilirsen et. Yetişirse biz bunları alırız. Aha bizimkiler şimdi içeriye girecek ikisi de. Ya şuradan da dolandırabilirdim aslında. O kadar yere yıktınız. Şavi sen de şuna saldır. Aa tutuklama var ha. Ha Samet Yılmaz'mış lan, ona değil ona değil şuna. <laughs> Ulan diyorum nasıl tutukluyoruz acaba? Bizimkileri de bir salayım da. Buradaki yangını söndürsünler ama değil mi? Bu adam düştü buraya, 5 saat içinde ölecek. Uf, iyi savaşçıymış, araştırmacıymış. Şavi şunu stabilize et. Diğerleri ölmüş zaten, bunları salalım. İsmail Benli gelmiş. Oğlum şu ateşleri falan söndürün lan. İsmail Benli'nin hangi geni çıkmış abi? Madencilik geni çıkmış. Güzel. İsmail Benli'den iyi genler çıkıyor. Bunlara bakalım yetişecek mi bizimkiler? Şu adamın artık bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum. Aynen. Bunları söndürmeye çalışıyorum da. Güzel güzel söndürürüz. Şunu esir al abi. Bunun da bir şey kalmamış. Bunu da esir al. Bizimkiler şu an burada uğraşıyorlar. Onlar da kurtarıyor onları. Otomatik pompalı düşürmüş oldular şimdi ve güzel ama biyokodlu bir silah ya. Buraya biraz zarar verdiler de burası hızlıca toparlanır. Çatıyı kırdılar ya düşerken. Exe Guju'yu tıkınıyormuş. Sizler ne yaptınız? Bunun sağlığı iyi. Diğerinin sağlığı da iyi. Bir şuraya bir gelin, bunları ben tam net göremiyorum ya. Şunu esir al. Sen de şunu esir al. O şeymiş. Sadıkmış. Onun artık o zaman kan. Kan alacağımız 3-4 kişi oldu ha bir anda. Kan satışına gireceğiz yakında. Samet Yılmaz 3 saat içinde öleceksin lan. İsmail Benli nerede abi? Burada. Şavi hemen buraya koşuyorsun. Sen 3 saat içinde öleceksin. Niye gitti yatmadın oraya ya? Kan kaybın şiddetli bak. Yetişebileceksin mi oraya? Yetişemeyeceksin ki. Şavi geliyor buradan koşa koşa. Şavi bunu stabilize et hemen. Hemen hemen hemen. Kontrol etmek gerekiyordu tabi. Neyse 4 saate çıktı, 5 saat. Allah'tan son anda gördüm ha. Yoksa buraya düşse falan görmesem öldü yani. Bizde bazen öyle talihsiz ölümler gerçekleşebiliyor. Erkekleri etkileyen yüksek psişik drone geldi. Güzel, bu fullendi. Fırlatmaya hazır değil mi? Hazır hazır. Dur lan, bunu beraber mi fırlatıyor yoksa? Beraber yükledik diye. Şavi şaşkınlık geçiriyormuş. Morty o zaman sen yükle bunu. Rayla aşırı doz almış. Furkan hala uyuşturucu kullanmamış. Furkan sorununu çözdük herhalde. Güzel. Bunları abi şuraya fırlatın bakalım. İkisi beraber gittiler. Adamlar artık yeter be kardeşim diyorlar şu anda. Neyse güzel. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun diyecektim. Burada iki kişi var. Bunları esir almadınız mı? Esir alacakken tribe girip bunları buraya bıraktınız mı yoksa? Öyle bir şey yapmadık diyeyim bana. Neyse o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.